Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz. Eskiden oynuyordum yani oyunu. Ama artık bırakmıştım. Böyle dokuz ay oldu. dokuz ay önce oynuyordum. Şampiyondum. Böyle yedi milyon taraftarım vardı. Ne yedi milyon be? on dört milyonlardaydı. Şimdi yeni başladım ve tek ma- birinci maçımı attım. İkinci maçını vid- videoda göstermek istedim. Ben İngiliz değilim bro. Bak bir. Bu taktiği eskiden çok kullanıyordum. Bir saniye göstereyim. Şu değil. Böyle topu sıkıştırıyorsun. Hadi be. Taktiği bulamadım, unuttum taktiği. Ha. Ya yine oyunu unuttum yani. Normal şu an yenilmem. Şu an ne oluyor? Kim yeniyor? Ben yeniyorum galiba. Ya bas siktir be. Yeter lo, şakanın sırası bitti. Yeter yeter. Yeter. Sinirlendirme beni. Hadi bakayım, bu taktik benim taktiğimdi bro. Bro taktiğimi çalma işte. Bak vuruyordum. Yedim bunu, hadi bakayım. İşte bu süperdi. Oyunu bilmiyorum dediğimde beş tane gol attım adama. He, beş, altı. Aslında oyunu biliyorum. Çünkü dokuz ay önce altı milyon, on iki milyon ya taraftarım vardı. Hadi bakayım. Bak taktik bu. Yaklaşıyorsunuz. Top havaya gittiği anda böyle üst üst şut. Zıplamaya başladı bu mal. Hadi be. Oha! Oho! Player otuz otuz milyon iki yüz kırk yedi elli elli dört yüz seksen iki seksen beş senden korktu ve oyunu bırakıp kaçtı. Oha! Korkudan kaçtı be. Yani gücümü bilin brolarım. Şuş. Demeyeceğim. Kanki ya yenemeyecekler beni.
Susacaksın. Diğer maçımızı atalım arkadaşlar. Başka bot var mı ya? Hepsi bot ki bunların. Ya çok komik. Olamaz. Bak. Artistlik yapma, vururum. O topu vururum. Bak ben sana uyardım. Hadi bakayım. Hadi. Hadi bakayım. Korkak. Hadi. Vuracağım lan. Hadi. Be. Vuramadım. Gibi. Vurdum. Gel gel gel. Bak. Taktiği gördün mü? beş sıfır. Ama be. Hadi be. Lan hadi hadi dalga geçiyorum adamla. Ya sen bana o işareti yaptın. Lan yeter. Delirttiniz oğlum beni. Hadi bakayım. Aa, birazcık dalga geçirmelik. Tamam bro. Brocum bak sal şu maçı. Oğlum bak. Tamam. Emoji atmıyorum oğlum. Tamam. Oyun oyuna bakacağım. Zaten kolun bozuk senin bro. Çok okuyorum zaten yazıları. Çok komiksin ya. Arama beni, arama, arama, arama beni. Adam gol manyağı yaptı. Adam ne hızlı kaçtı be. Daha rövanş te teklif edemiyorum. Bebek kaçtı gitti. Ya ne diyebilirim ki oğlum? Bunların hepsi bebek, korkak. Nadir paket açılır. Kullanılabilir. Rövanş istiyorum bro senden. Korkaksan, adamsan gel lan. Geldi.
Sen o yüzden nasıl, nasıl çıkıyorsun bu maçı sen onu ben bilmiyorum be. Bu korktun mu? La tamam tamam şaka yapmıyorum artık. Tamam arkadaşlar yani birazcık şaka yapalım dedik. Siz abartmayın yani. Gel gel. Bu korktun mu? Çok tatlı ya. Hadi vur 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 vur. Tamam lan. Sen şakaya uymuyorsun demek. Has. Vallahi orada gol yeseydim var ya rezil olmuştum. Hmm. Hayır. Hayır sakın bunu yapma bana. Ya ama havalı vuruyoruz. Bu nasıl oyun ya? Böyle vuruyoruz. Böyle vurur işte. Abi, abi yeter ya. Hareket atmıyorum artık ben. Adam sen gel lan. Adam bu golü yerse var ya çok sevinirim. Ya bir git siktir git. Ya abi atılmadı. Yine rövanş isteyeceğim adamla. İnşallah kabul eder. Çünkü düştük rezil oldum. Oyuna bak be. Mal oyun galiba. Ee, şu an tavanı göstereceğim. Bir, iki. Oo, var ya. Yüzümü görmek ister misiniz? Ya hadi bir. Bak burada ben varım. Oha yüzün tam da gözüküyordu. Şu an yukarısı gözüküyor arkadaşlar. Bir rövanş daha istiyorum. Gerçekten like atmayı unutmayın. Like istiyorum ya. Hadi.
Artık hareket yok. İyi olan kazansın diyeceğim. Bak iyi oyuncu. Öğren de gel dostum. Ya yeter, yine hareket attım be. Ben susuyorum, siz maçları izleyin. Maç bitti ve burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen, lütfen, lütfen. Like atın ya. İzlenmemizi bin yapalım. Bir de abonemiz yüz olsun. Diss şarkısı var ya. Önüme gelen herkese koydum. Hadi like atıp kanala abone olmayı unutmayın.